Değerli Centilmenler Kulübü, Albert Helmann karşınızda. Kanal kenarından geçerken çok güzel bir yerde arabamı park ettim. Size bu güzel kanalı göstermek istedim. Çok da güzel bir yol var burada. İnsanlar köpeklerini yürütüyorlar. Bisiklet kullanıyorlar. Buradan geçen tekneleri birazdan size görüntüleyeceğim. Ve bugün gördüğünüz gibi Leaf by Oscar-Sumatra modelini deneyeceğiz. Çok güzel bir yaprağa sarılmış. Keyifli seyirler. Değerli Centilmenler Kulübü üyeleri, hepinize selamlar. Albert Helmann karşınızda, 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 da, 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 da. Albert Helmann karşınızda.
Albert abi, arkamdaki Ege Denizi, elimde Helmann Pro'su, yarım puf. Yarım puf.
Leaf by Oscar-Sumatra. Çok çok muhteşem bir puro. Orta sertlikte ama bu yaprağa sarılmasının çok büyük bir önemi var. Anladığım kadarıyla dış kaplamasındaki son yapraktaki tüm nemi ve yağı tutacak dendi. Bakalım, huzurlarınızda açıyorum. Sonra yapraklarını açalım. Çok titizlikle açıyorum. Koruma yaprağını da sarıp içebilirsiniz. Oo, abi süper, muhteşem gözüküyor. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Biraz kaplama görüyorum. Bu yaprağı da saklayacağım. Leaf by Oscar-Sumatra. Dış yaprağı Ekvador'dan geliyor. Hi, how you doing? Say hello to my channel.
Dış yaprağı Ekvador'dan ve iç 5 tane değişik yaprağı da Honduras'tan geliyor. Görüyorsunuz herhangi bir çıkıntı yok. Mükemmel bir koku var. Çok çok güzel. Narenciyeler. İlk koklayışta direkt narenciyeler ön plana çıkıyor. Vanilya. Çok güzel. Bir tane hep beraber punch deliği açalım. Bu punch deliğine de yeni ısınıyorum. Ve çok çok hoşuma gidiyor. Sadece bunu sokuyorsunuz. Aynı zamanda seyahat edenler için de mükemmel. Çünkü diğer giyotin bazen bavulda soruyorlar ne silah mı getirdin diye. Bakın mükemmel bir içim kanalı açıldı. Fakat bunu görüyorsunuz. Bavulunuza koyarsanız ucundan da çıkarttığımız şey çıkıyor. Gelin dinleyelim. Hiç çıtırtı yok. Nemi çok güzel. Gördük, herhangi bir kırılan, ezilen parça yok. Kokladık, duyduk, gördük. 5 dakika soğuk içim. Bu kanaldan geçerken her zaman bu tekneye bakarım. Tam benim sevdiğim gibi 10 metre, 2 kamera. Çok güzel bir yelkenli. Gelin bu bölgedeki cigar bar yani puro salonuna bir göz atalım. Girişte bir şövalye zırhı var. Genelde buralarda kızılderili ağaçtan oyma bir heykeli bulunur. Burada binbir nevai çeşit şarap, bourbon, viski ve konyak var. Ve purolar da gerçekten çok çeşitli. Fiyatlar biraz pahalı. İleri doğru ilerledikçe yan yana oturup deri koltuklarda muhabbet edebileceğiniz yerler var. Ballantine's'ın çok özel bir serisi ve binbir çeşit purolar. Arkadaşlar milföy hamurundan börek yapacağız. Bir milföy hamuru, kaşar, pastırma sucuk, bir yumurta ve zahtar. Tepsimizi güzelce yağlayalım.
Önceden hazırlanan bir kaşar, bir sucuk, bir pastırma. Yumuşadığı için milföy hamuru güzelce yuvarla, çatalla kapa, tepsiye koy. Evet, yumurtalarımızı güzelce sürelim ki güzelce kızarsınlar. Çok basit bir yemek arkadaşlar. Hep bekarlara birebir, devamlı dışarıdan yemeyin. Kendi yemeğinizi kendiniz yapın. Yeter artık dışarıdan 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 içine ne koyuyorlar bilmiyoruz. Şimdi üzerlerine biraz zahtar atalım. Zahtar yerine susam olur. Başka bir sürü baharat var. Memleketimizde bu konuda çok zenginiz. Bu yumurtayı yarın sabah omlet yiyebilirim ama bir günden fazla bekletmeyin, ziyan olmasın. Evet, bebeklere bakalım, bebeklere. Abi şu güzelliğe bakar mısınız? Çok sıcak, elim yanıyor. Oo, yanıyor yanıyor. Aha. Pastırma, sucuk, kaşar. Mükemmel arkadaşlar.
TEM otoyolu inşa edildiğinde 1989 yılında kullandığımız arabalara bir göz atalım. Renault 9, Renault 12, Şahin, Doğan, o günlerin teknolojisiyle yapılan TEM şu anda hala aynı duruyor. Ve hiçbir gelişme yok. Tabii ki trafik sıkışıklığı oldu. Üçüncü yolu yaptınız. Üçüncü köprüyü yaptınız. Ne güzel yaptınız. Kardeşim 32 lira bir geçiş olur mu? Ben nasıl geleyim Çekmeköy'den her gün Kemerburgaz'a 32 lira tek yön vereyim? Nasıl ya? Bari 3 lira yapın. 3 lira yapın. Bakın buradaki araçların yarısı oraya gidiyor. TEM'i daha fazla değiştiremezsiniz. O günün teknolojisinde kaldı. Ama elinizde 3. köprü var.
Arkadaşlar şöyle bir deney yapacağız. Bunu satan adam dedi ki bu yaprağı sarma yaprak olarak kullanabilirsin. Bakın hala nemli, çok güzel. Helmann prolarından kalan prolarımız var. Bunun içinde olan amcanın bize yaptığı.
Bunları amca gibi yapıp içine sarıp saracağım. Ben de bilmiyorum, öğreneceğiz arkadaşlar. Bakın burada hazır yaprağımız var. Görüyor musunuz ne güzel. Bu Helmann tütünlerini alıp amca gibi, bakın kestiğinizde kırışık olabilirler ama böyle yapıyor amca. Tabii amcanın çok daha aletleri var. Böyle parmağını biraz ıslatıyor. Biraz yumuşatıyor. Tabii biraz daha sarmak lazım. Biraz daha sıkı yapmak lazım. Bakın yaprak nasıl tutuyor. Dolma gibi sarıyorum. Bastırdıkça daha çok sıkı sarılıyor. Güzel bir sarmaladık. Klasik puro kutuma koyuyorum. Ve burada en az bir hafta bırakacağım. Ve beraber içeceğiz. Bakalım neler olacak. Yaşasın bourbonlu dondurma. <laughs> Gerçekten bourbon var. Başarılı.
Değerli centilmenler, sahile geldim ama bu rüzgarda nasıl yakacağım bilmiyorum. Bir yolunu bulacağız. Evet, bu rüzgarda yakmak bayağı, bayağı zor oldu. Bayağı bir içime çektim. Böyle bir bulutlar getirdi bana ama biraz sakin sakin. Gördüğünüz gibi çok güzel yanıyor. Dış deri kaplama gibi muhteşem bir kokusu var. Tütün var. Vanilya, narenciye özellikle.
Karamel. Bayağı güzel, bayağı güzel. Üçte birlik kısmı böyle. Bakalım ilerleyen dakikalarda ateşimizi nasıl hale getireceğiz. Yağlı derisinden olsa gerek. Bakın kendini çok güzel toparladı. Gerçi başta böyle birkaç nefes çektim. Bir uçurdu beni de. Şimdi gayet keyifli. Arkadaşlar gelecek ay Eylül ayında başında İzmir'e geleceğim bir düğün var. Bu kadar puro içiminden sonra bir ay vücudumu dinlendirmek istiyorum. Onun için önümüzdeki ay puro videosu gelmeyecek. Çünkü bir ay puro içmeyeceğim. Ama İstanbul'a geldiğimde İzmir'e özellikle bir fırsat kovalamaya bakacağım. Sizlere mutlaka bir buluşma ayarlamak istiyorum İzmir'de. Özellikle İzmir'de geçimini araba kullanarak yapan birileri varsa ücreti mukabilinde beni birkaç yere götürmesini rica edebilirim. Lütfen benimle WhatsApp'tan kontağa geçin. Şimdi bir yarı puf. Evet. Çok ağır bir puro değil. Orta ağır düzeyinde. Ama gerçekten çok keyifli. Hiçbir şekilde rahatsızlık vermiyor. Açık havada içmeniz şart. Biraz önce birileri geçti. Aa ne güzel kokuyor dediler. Ben de teşekkür ederim. Sanki iltifatı bana yapmışlar gibi. Kafa ütüleme bölümünde sizlere irade hakkında konuşmak istiyorum. İradenin sözlük anlamı istek, dilek. Fakat iradenin kelime kullanışı itibariyle anlamı bu kadar değil. Biliyorsunuz bu kelime nereden aklıma geldi? Çünkü bana diyorlar ki abi diyorlar puro bağımlılık yapar. Bugün gazozlu içecekler bile, ne bileyim futbol, spor, her şeyin bağımlılığı var. Yarım puf. Yani seksin bile bağımlılığı var arkadaşlar. Onun için iradeniz çok önemlidir. Bir şeyi yapma isteğiniz, arzunuz var. Fakat bu isteği sürdürüp sürdürmemeniz size bağlı. Yani bir şeyin çok mu az mı olduğunu sizin karar vermeniz lazım. Atalarımız ne demiş? Çoğu zarar, azı karar. Her şeyde olduğu gibi. Haftada bir puro içerseniz okey. Haftada bir gazoz içerseniz okey. Haftada bir kırmızı et yerseniz okey. Ama bunları her gün yaparsanız artık zarar.
O yüzden biz kendimizin isteklerine sahip olmamız lazım. Hani kuklalar vardır ya, tepesinde bir tane ipli amca kuklacı onu yönetir. İşte o kukla, ipli kuklalardan olmamamız lazım. Kendi kendimizi yönetebiliyor olmamız lazım. Planlı, düzenli, akıllı çalışmamız lazım. Yoksa o ipleri inanın başkaları ele geçirir. Örneğin çocukken anneniz size sorar. Fasulye mi yiyeceksin, bamya mı yiyeceksin? Bakın çok önemli. Size bir özgür irade sunuyor ama aslında tam %100 değil. Yani ikisinden birini yiyeceksin, yoksa da terli yiyeceksin. <laughs> Onun için çocuklar da fasulye yiyeceğim, bamya yiyeceğim. Böyle. Şimdi biz tabii büyüdük ama bu psikolojinin temelleri hala duruyor. Bize diyorlar ki işte o sodayı mı içersin, bu sodayı mı içersin? Hayır kardeşim, ben soda içmiyorum. Veya bu proyu mu içersin, bu proyu mu içersin? Ben pro içmiyorum. Tamam, bakın gördünüz mü? Kendi özgür idareniz sizin istekleriniz doğrultusunda size bir yön vermiş oldu. O yüzden size sunulan seçimleri ya o ya bu diye algılamayın. Politik partilerde de olsun. Burada da var. Ya sağ cumhuriyetçi ya sol demokrat. İkisinden birini çekeceksiniz veya seçeceksiniz. Kardeşim ben bunları istemiyorum. Benim görüşüm apayrı bir şey. Ben şahsen insanların mutlu olduğu bir ortam istiyorum. Kimsenin birbirine bağımlı olmadığı ama diğer özgürlüklerin de sınırlarının aşılmadığı böyle bir toplum istiyorum. Onun için iradenize dikkat etmeniz lazım. Önce bir plan yapın. Ne istiyorsunuz? Ya kendinizi bir telefon gibi sıralayın özelliklerinizi. Nasıl telefonda diyor ki hafıza bu kadar. Efendim işte işlemci şu. Kendinizi yapın. Yarım puf. Bakın ne güzel toparladı değil mi kendi kendine? Yarım puf. Siz de kendinize bir özellik kataloğu hazırlayın. Ahmet, sevdiği müzik. İşte Türk musikisi, yerli pop. Sevdiği sporlar, at biniciliği, tenis, futbol, efendim uzmanlık alanları, muhasebe, şu falan filan. Kendinize böyle bir seçim hazırlayın. Böyle bir liste hazırlayın. Ve daha sonra o listeden gerçekten onları gerçekten seviyor musunuz? Yerine koymanız gereken bir şeyler mi var? Çıkartmanız gereken bir şeyler var. Kendinizi tanıyın. Böylelikle kendinizi tanıdıkça iradeniz daha gelişecektir. Nelerden hoşlanıp nelerden hoşlanmayacağınızı daha iyi bileceksiniz. Kendinizi tanıdıkça size sunulan, zoraki de olsa sunulan seçimleri daha iyi irdeleyip, daha iyi içinden seçip diğerlerini ayırabileceksiniz.
Yarım puf. Üçte birlik kısmı ilerledik. Gerçekten o hafif vanilya ve narenciye tatları gerçekten hala devam ediyor. Ama altta bir acılık, arka tarafta içtikçe bir acılık hissediyorsunuz. Bu puro kesinlikle ilk başlayanlar için değil, orta ve üst düzey insanlar için. Gelin iradeden bahsediyoruz. İradenizi %100 sahip olabilmek için güçlü olmanız lazım. Eğer güçlü olmazsanız iradeniz gerçekten irade olarak kalır. Ama yapabilirlik düzeyine geçmek için maalesef günümüzde her şey parasal anlamda ölçüldüğü için güçlü olmanız lazım. Yani bu zamanda para, güç kimdeyse inanın sizin iradenize de sahip oluyor. Ve iradelere sahip olanlar bununla doymuyorlar. Açgözlülük devam ediyor ve sizi daha çok muhtaç bırakarak, sizi çok çok daha muhtaç bırakarak sizin iradenizi onların iradesine doğru kaydırıyorlar. Bu sadece ülkeler veya politikalar arasında olan bir şey değil. İnsanlığın tarihinde krallar, işte yönetimler hep bunu söylemişler. Dinler bile öyle yayılmamış mı? Bakın İslamiyet'e. İslamiyet biz okudukça öğreniyoruz. Meğerse ne kadar güzel bir dinmiş. Ama İslamiyet'in yayılması hep savaşlarla olmuş. Sadece İslamiyet değil, Hristiyanlık da öyle. Haçlılar zorla insanlara bu dini kabul ettirmişler. Bakın dünyada Hristiyan aleminin sayısı büyük. Ama bunların hepsini gerçekten Allah'a inanarak yapmamışlar. Çok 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 zorlu şeylerden geçirmişler insanları. Kılıçtan geçirmişler, işkenceler. Müslümanlıkta da savaşlar olmuş. Öyle kabul etmişler. Ama böyle olmasaydı bence daha iyi olurdu. Bakın şu anda öyle bir şey yok. Ve her insan istediği şeye inanabiliyor. Bu parasal güç, yani gücü nasıl elimizde tutacağız? Biz nasıl güçleneceğiz? Bu kadar büyük güçlere karşı nasıl becereceğiz bunu? Bilgi arkadaşlar, bilgi. Artık bileğin gücü kesinlikle bir işe yaramıyor. Kılıçlarımızı alalım, şuraya gidelim, burayı fethedelim. Artık kalmadı. Bilgi. O bilgiyi de nasıl yapacağız biliyor musunuz? Daha o kadar çok öğreneceğimiz şeyler var ki. Ben televizyon seyrederken belgeselden başka bir şey seyretmezdim. Çünkü diğerleri zaten saçma sapan şeyler anlatıyorlar. 3 saat futbol programı yapıyorlar demiştim size, anlatmıştım. Kardeşim futbolla ilgili hiçbir şey öğrenmedim ya. <laughs> Yani onun yerine 3 saat bir belgesel. Bakın 2. Dünya Savaşı'nın tarihini anlatan çok güzel yapımlar var, belgesel. Bunları seyretmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu güçler, güç çekişmeleri, irade çekişmeleri hepsi orada var. Tarihte ne olmuşsa şimdi de yine oluyor. Tarih her zaman tekerrür eder. Unutmayın. Ama tarihimizi iyi öğrenirsek nelerin yanlış, nelerin kötü, nelerin iyi olduğunu hepimiz akıllı insanlarız. Hepimiz kendimiz karar verebiliriz. Bakın acı badem ve ceviz damağımın arkasında yer almış durumda. Tabii bunları ceviz yerken, ceviz bir dakika, tam ceviz değil. Cevizin kabuğu, o ince zarı var ya, onun tadı geldi. <laughs> Ne kadar ilginç. Gentleman's Club.
Gentleman's Club.
Thank you so much. <laughs> We have the same taste.
You got it, brother. Yeah, of course, of course.
Thank you, buddy. <laughs> Denizde puro içen tek ben değilmişim demek ki. <laughs> Centilmenler Kulübü son bölümde de tatlar tüm keyfiyle devam ediyor. Ve muhteşem bir puro olduğuna inanıyorum. Ortadan biraz daha ağır olduğu kesin. Çok teşekkür ederim. Bir mutlu sona daha geldik. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Yarım pup. Centilmenler Kulübü tişörtümüz muhtelif mağazalarında halen satılmaktadır. Bir öğrenciye destek oluyorsunuz. Teşekkür ederiz.